Merhabalar sevgili boğa ve yükselen burcu boğa olan çok değerli arkadaşım ve ay burcu boğa olan arkadaşlarım da bu videoyu izleyebilir. Sevgili boğa burcu hoş geldin. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım Aralık ayında tarot yorumunda seni neler bekliyor sevgili boğa burcu. Öncesinde tarot kartlarımızı çekiyor olacağız ve sonrasında destek kartlarımızdan mesajlarımızı alacağız arkadaşlar. Güzelce bir karıştıralım bakalım sevgili boğa burcu arkadaşımı neler bekliyor diyelim. Hemen şöyle bir bakalım. Şimdi bakalım gündeminde neler var, neler olacak sevgili boğa burcu. Hmm. Şimdi çok güzel bir etkiyle başladık arkadaşlar. Öncelikle para konularında bir rahatlama gelecek sevgili boğa burcu. Burası çok çok güzel. Yani şunu aldım. Özellikle Aralık ayının e, şimdi Aralık ayının evet dokuz. Aralık ayının dokuzundan sonraki süreçlerde özellikle parasal konularda çok daha rahatlayabileceğin, hani kendi kendime yetiyorum, bir tık daha üste çıkma noktasında güzel şanslar, güzel fırsatlar elde ettim noktasında bir rahatlama. Yani hani borçlar varsa bunları bir hafifletebilirsin. Tabii bakalım. Hatta biz açalım arkadaşlar ya. Açalım. Şimdi bakın burada bir de e, karmik bir durum çıktı. Bakalım nedir? Ha. He, kılıç dokuzlusu, tamam. Şimdi para konularıyla ilgili çok sıkıntı yapıyorsun. Çok sıkıntı, hatta geceleri uykusuzluk var. Şimdi bakalım. Tamam tamam, şimdi bakacağım. Şimdi bakacağım. Şimdi kartlarımı çekiyorum. Hepsini çekelim, bence böyle yapalım arkadaşlar. Siz de iyice odaklanın. İyice odaklan sevgili Boğa burcu. Bakalım neler gelecek diyelim. Kılıç dokuzlusu, kılıç onlusu. Yani burada kariyer hayatınla ilgili bir sıkışmışlık var. Parayla ilgili kendi kendime yetiyorum noktasında kendi kendine yetiyorsun ama kazandığın bir taraftan bir yere gidiyor. Öncelikle şunu söylemem lazım ki Aralık ayının onuna kadar, bakın kılıç onlusu, Aralık ayının onuna kadar, en az onuna kadar parayla ilgili her türlü konuya dikkat et. Arkadaşlar çok fazla arttı. Artacak da. Tamam mı? Dolandırıcılıklar, kandırılmalar ya böyle telefon numarana bile hiç yabancı yabancı numaralardan mesaj gelebilir. Yaşıyor musunuz bilmiyorum ama online alışverişlerinize dikkat edin. Her bilginizi herkese vermeyin. Yani e, resmi kurumlar dışında kimseye bilgilerinizi vermeyin. Çok dikkatli, çok tedbirli olun. Para konularında nereye ne kadar ödeme yapıyorum, ne yapıyorum, bunlara karşı dikkat et. Ve burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Ayın onuna kadar pek çoğunuzda ani bir borç çıkabilir. Yani bakın tılsım beşlisi bir yoksunluk. Ama burada bir şifa gelecek. Bak geliyor, destek de geliyor. Bir sıkışmışlık var, destek de geliyor. Şimdi kartlarımızın hepsini açalım. Bu şekilde görelim bakalım nedir yani, kimden destek gelecek, kimden ne gelecek, nedir ne değildir. Bir bakalım, şöyle bir baktık. Evet, değnek yedilisi. Şöyle bir yapalım. Bakalım.
Bir kararsızlık. Şimdi sen bir yere gitmek istiyorsun. Yani bir şeyle ilgili verdiğin mücadele var. Bu hem aşk hayatın için hem de kariyer hayatın için. Yani bir mücadele veriyorsun. Fakat o kadar çok kararsızsın ki ne yapacağım? Yani ben bunu bırakmalı mıyım? Bırakmalı mıyım? Sıkı sıkıya tutuşup yapış, tutunup yapışmalı mıyım? Yani bakalım ne yapmam lazım? Şöyle bir bakalım. Duygu beşlisi. Evet. Tılsım ikilisi. Duygu dörtlüsü. Yani Boğa burcu arkadaşlar bu ay ekstra dikkatli ve tedbirli olun. Şimdi şöyle son kartlarımıza bakalım. Ama burada tabii Boğa burcunu kim tutabilir? <laughs> Yani kim tutabilir? Boğadan para kaçar mı? Başarı kaçar mı ya? Boğa burcundan kaçar mı? Yani senden ne kaçabilir? Bak ne olursa olsun ben gideceğim diyorsun sevgili Boğa burcu. Şimdi bunların üzerine ek kart alacağım. Ama öncesinde burayı bir şimdi arkadaşlar bakın şunu bir söyleyeyim. Şimdi bakın. Bazı Boğa burcu arkadaşlarım bakın pek çoğunuz arkadaşlar destenin altındaki etkiyi yorumlayalım. Bu zaten hiç şaşmaz. Burada sevgili Boğa burcu Aralık ayı, bak Aralık ayının şimdi yıldız kartı on yedi ya arkadaşlar. Aralık ayının özellikle on yedisinden sonra sevgili Boğa burcu bir teklif. O tarihe kadar da bu teklifler gelebilir ama bunları çok iyi değerlendiremeyebilirsin ya da sana çok küçük bir şeymiş gibi gözükebilir. Şimdi burada tanınmak, ünlenmek, başarı, bak yıldız kartı, kupa ikilisi, eşleşmek, eş ruhlar, ikiz alev yani ruh eşi, bir kavuşma, görüşme özellikle on yedisinden sonra verdi ve burada seni bak duygu onlu yani kupa onlusu, kupa ikilisi, bu enteresan, çok güzel bir şey. Burada senin aklın, fikrin, yeteneğini, konuşma, hitap şeklin insanları çok etkiliyor olacak bu bir. Aynı zamanda söylediğin şeyler her yerde paylaşılır. Söylediğin, konuştuğun, dile getirdiğin, aksettirdiğin şeyler özellikle medya ile alakalı işler yapan arkadaşlarım ya da sosyal medya ile alakalı işler yapan arkadaşlarım için söylüyorum. Mesleğin ne olursa olsun söylediğin şeylere dikkat et. Yani iyi konuşuyorsan iyi paylaşılacaksın, kötü konuşuyorsan kötü paylaşılacaksın, bu bir. Ve burada eş ruhlar, eş ruhlar derken bu sadece aşk hayatın için değil, birlikte çok tatlı işbirlikleri yapabileceğin ve gerçekten seni duygusal olarak da mutlu edebilecek işbirliklerine doğru geçiş yapıyorsun. Ve destenin altına çıkan kart beni o kadar çok mutlu etti ki. Duygusal olarak kendini çok tatlı ve çok keyifli hissedebileceğin bir süreç olacak. Enerjin yükselecek fakat daha çok on yedisinden sonra arkadaşlar. onundan ve on yedisinden sonra enerjin yükselecek, kendini çok daha keyifli hissedeceksin. Pek çoğunuz güçlü insanlar, tanınmış insanlar. Zaten sen güçlü, tanınmış, popüler ya da medya sektöründe çalışan biriysen, kendini gösteren biriysen, sanatla ilgileniyorsan, medya ile ilgileniyorsan, oyunculuk olabilir, sunuculuk, yani bu çoğaltabiliriz. Yani göz önünde bir meslekse eğer sevgili Boğa burcu, daha çok göz önünde olabilmeyle ilgili çok güzel etkiler altında olacaksın. Ay şunu gördüm, o kadar çok rahatladım ki, çünkü burası bir sıkıntılı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Burada bir tanınma, değerinin bilinmesi, özellikle küçük çaplı bir şeyler yapıyorsan ama kendin yapıyorsan, bak kendin, özgün bir şekilde kendin yapıyorsan sevgili Boğa burcu, burada birileri senin yeteneğini fark edebilir. Yani burada çok tatlı geçişler var arkadaşlar. Ve aynı zamanda yıldız kartı boşaltmaktır. Sana ait olan yeteneği, bilgiyi, aklı, fikri sistemle, evrenle, insanlarla paylaşmaktır. Yani sana verilen nimetleri paylaşmaktır ve bunu almayı da bilmektir. Alıyorsun ve veriyorsun. Böyle tatlı bir etki var sevgili Boğa burcu. Ve diyor ki bak, kılıç kraliçesi, yani analitik zekan çok yüksek olacak ve yeni başlangıçlar gerçekleştireceksin. Şimdi burada negatif etkiler var ama ben şunu gördüm açıkçası. Senin zekanın ve yeteneklerinin üzerine çıkabilecek bir enerji akmadı buraya. Zekanın ve yeteneklerinin üzerine çıkabilecek bir etki yok. Negatif durumlar var mı? Var. Zaten anlatacağım şimdi. Neye dikkat etmen lazım? Bak çok önemli. Neye dikkat etmen lazım? Bunları anlatacağım ama yani neticede sen yerini biliyorsun. Bir, bir hoş da <laughs> on beş, on beş elli bir arkadaşlar, şu an gözüme çarpan saat. E, burada böyle bir etki var sevgili Boğa burcu. Yani bu beni çok rahatlattı. Bu yüzden e, rahatlattığı için tabii destek kartlarımızı da göreceğiz. Rahatlattığı için şimdi ben diğer kalan etkileri iştahlı iştahlı anlatabilirim. Şimdi burada arkadaşlar bir yerden gitme ve bir yeri terk etme hissiyatı söz konusu ve diyorsun ki ben sürekli kayıp yaşıyorum, sürekli kayıp yaşıyorum. Şimdi burada suyla ilgili ya da böbreklerle ilgili sağlık problemlerine dikkat et. Eğer senin bazı bağımlılıkların varsa bu işte birine karşı duyduğun bir bağımlılık da olabilir. Yani sana zarar veren biri vardır ama ne olursa olsun o kişiye karşı bağımlılıkların vardır. Kötü alışkanlıkların vardır, uykuyla ilgili e, bağımlılıkların vardır. Bunlara karşı birazcık dikkat etmende fayda var sevgili Boğa burcu. Bununla birlikte kas kemik rahatsızlıkları, şimdi bu e, geceleri uyuyamamak aynı zamanda kılıç dokusu, geceleri uyuyamamak, kas kemik rahatsızlıkları, bel, bacak, sırt bölgesiyle ilgili rahatsızlıklar. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Aynı zamanda tılsım beşlisi değersizliği de anlatan bir e, sembol olduğu için buna da bir dikkat et. Yani seni değersizleştirmek isteyen insanlar, seni değersizleştirmek isteyen insanlar, hani böyle çıkacağım ben burada kralım. Tüm duygularım, duygularım, saflığım, öncelikle bu ay çok duygusal olabilirsin. Zaten çok duygusalsındır ama senin çok hırçın bir tarafın da vardır. Yani o boğanın biliyorsunuz yani, hani o boğa kırmızıyı gördüğü zaman e, anlatabiliyor muyum?
Ay yanlış mı söyledim acaba? Neyse <laughs> arkadaşlar, yani gü-, e, sinirlendiği zaman kimse tutamaz onu. Ama bir taraftan da çok hassas, çok naif bir tarafı vardır boğanın. Sarıp sarmalayı sever, sarmalamayı sever. Tamam mı? Boğa burçları çok başka bir şeydir yani. Başka bir şey. Şimdi burada, e, aynı zamanda ay genelinde duygusal olabileceğin bir süreç de olacak senin için. Fakat burada kendi kendine attığın bir şeyler var. Ya ben bu olayı yaşadım ama içime atıyorum. Hani bir sıkıntın var ama dışarıya çıktığında gülümsüyorsun ve güçlü duruyorsun sevgili Boğa burcu. Bu da seni birazcık hasta edebilir. Ve diyor ki bak, anlatman gereken bir şeyler varsa anlat. Söze dökmen gereken bir şeyler varsa dök. Yeteneğin neyse, yıldız kartı aynı zamanda odur. Bu sadece yeteneklerle ilgili ya da top, e, en noktaya çıkacaksın gibi de değil. Boşalt diyor, aktar. Yani ne aktarmak istiyorsan aktar. Sıkıntını anlatmak istiyorsan anlat. Kimse yoksa Rabbine anlat. Sisteme anlat, evrene anlat. Ne inanıyorsan inan. Tek inandığımız şey zaten yani okey, yani Allah inancımız başka bir şey. Ama hani farklı görüşlere sahip olan insanlar oluyor ya, onu söylüyorum. Yani burada saflık, iyi niyet, yani işin özü aslında. Ee, tamam. Şimdi burada, e, anlatman çok önemli olacak. Açık sözlü olman çok önemli olacak. Bir şeyleri dile getirmen çok önemli olacak. Yani burada bir şey yapmak istiyorsun ama hani de şey deriz ya, içime attım, içime attım. E, bunlara dikkat et. Kafa bölgesiyle ilgili göz, kulak, e, bu sağlık problemlerine dikkat et. Bazılarınızda metabolik sağlık problemleri de olabilir. Psikolojik ve fiziksel diyebilirim. Tamam mı? Şimdi tılsım beşlisi kılıç onlusu. Yani bunu da anlatabilir ama hepiniz için geçerli değil. Çünkü burada bir baskılayıcı tutum var. Şimdi kova, terazi, ikizler. İkizler burcu baskın. Bu kişilere dikkat et sevgili boğa burcu. İkizler burcu baskın. Ben burçları söylüyorum ama eğer öyle biri varsa alın. Evet, hayatında işte ikizler burcundan narsist biri var ya da kötü. Bu uyarı amaçlı söylüyorum burçları arkadaşlar. Bu kişilere karşı dikkat et, bu bir. Şimdi burada seni baskılamak isteyen ya da sana üstünlük taslamak isteyen kişiler olabilir. Ve burada hayatında bir şeyler gidecekken, yani çok burada o kadar neşeli ve keyiflisin ki hani diyorsun ki oh bir şeyleri toparlıyorum, çok tatlıyım, kendi kendime yetebiliyorum. Sonra e, olmuyor. Yani bir anda bir belki borç çıkabilir, parayla ilgili konulara dikkat et. Ama bunu da hallediyorsun, bak destek geliyor. Aynı zamanda balık, akrep, yengeç. Balık, şimdi araba kartı geldiği için yengeci de söyleyebilirim. Balık, akrep, yengeç, e, bu burçlarla işbirliği yapacaksın. Hem aşk hayatınla ilgili hem de kariyer hayatınla ilgili çok güzel dönüşler ve teklifler olacak. Fakat ben bunu daha çok Aralık ayının on yedisinden sonra aldım, tamam mı? Bu da birazcık kendini rahatsız, özellikle beşine kadar kendini rahatsız ve keyifsiz hissettiğin bir süreç ve değersiz hissettiğin bir süreç içerisinde olabilirsin. beş dedik, on beş elli beş çıktı.
Fakat altısında, on altısında ve yirmi altısında hepiniz de bu zaman farklılık gösterecektir bireysel olarak. Çok güzel bir teklif, çok güzel bir başlangıç. Fakat şunu da söylemek istiyorum ki ayın genelinde sevgili Boğa burcu, her aldığın teklife koşarak gitme. Sen çok dengelisindir, sağlamcısındır ama her aldığın teklife koşarak gitme. Çünkü burada birileri senin duygularını yükseltecek, aşağıya çekecek. Aşığım, ölüyorum, bitiyorum, pat ben ortada yokum. Aşığım, ölüyorum, bitiyorum, ben ortada yokum. Para geliyor, para gidiyor. E, bazılarınız araç alma, araç değiştirme gibi konularınız gündeme gelecek. Aynı zamanda ayın yedisi ve on yedisinden sonra, yirmi yedisinden sonraki süreçlerde yolculukların ve seyahatlerin çok daha aktif olacak. Şimdi burada bir baskılayıcı tutum var, bir enerji, kişi veya kişiler. Burada çok dikkatli olman lazım. Yazdığın, çizdiğin, attığın imzalara çok çok dikkat et. Hava etkisi çok olduğu için bunu söylüyorum. Ee, ve şöyle bir durum var. Bak burada seni baya baya bitirmeye çalışan insanlar var. Yani o kadar çok parlıyorsun ki. Hani dedim ya, çok enteresan ya, bu basit bir söz gibi ama ben <laughs> bunu çok fazla kullanmıyorum. Hani şey derler ya, işte şerbet içtim, bir şey kustum, şerbet içtim denir. Neyse, her neyse böyle işte. E, sevgili Boğa burcu, burada belli etmediğim bir şeyler var. Tamam, burada birileri seni aşağıya çekmek istiyor. Engellemek isteyen kişiler var, baskılayıcı kişiler var. Bunlara karşı dikkat et. Ve kılıç ikilisi, çok kararsızsın. Nereye gideceğini bilmiyorsun. Onu mu seçmeliyim, bunu mu seçmeliyim? Hem aşk hayatın için hem de kariyer hayatın için. Acaba bireysel mi olmalıyım, bir yere bağlı mı çalışmalıyım? Ya da bana para getirecek bir iş mi yapmalıyım, yeteneklerimi gösterebileceğim bir iş mi yapmalıyım? Ortak alacağım, hangisini almalıyım? Burada kararsız olduğum bir durum var ve kılıç sekiz. Bakın hep kılıçlar akıyor. Kılıç sekizlisi. Elim kolum bağlı, ben bir yere gidemiyorum. Nasıl hareket edeceğimi bilemiyorum. Elindeki olan bir şeye sahip çıkmak istiyorsun. Yani bu ay e, birazcık dikkat etmende fayda var. Evet, başarı var, güzel etkiler var. Fakat bunlar dikkat etmen gereken. Ya burada bir özgür, kılıç sekizlisi, özgür değilim, hapsoldum, çıkamıyorum. İstediğim gibi hareket edemiyorum. Hiçbir şeyi rahat bir şekilde hareket edemiyor. Bir şeyler oluyor, olmuyor gibi. Oluyor, olmuyor gibi. Ama bir şey var, yani seni tutan bir şey var, baskılayan, duygularını manipüle etmeye çalışan. Evet, yani bu kişi veya kişiler arkadaşlar, bu kişilere karşı lütfen dikkat edin. Fakat on yedisinden sonra bir açılma olacak. Kendini yeteri kadar şey hissedemiyorsun ya, böyle maddi ve manevi olarak güçlü hissedemiyorsun. Özellikle beşine kadar bu çok daha baskın. Beşine kadar, onuna kadar böyle birazcık bir yorgun, sanki bir yerden kalkmak istememe gibi, e, durumlar olabilir. Fakat şunu söyle, aslında öyle değil, çok şanslısın. Mücadelenden bak değnek yedilisi. Mücadelenin peşinden git ve Karar verme noktasında duygularınla mantığını aynı dengede tut. Mücadeleni kaybetme, cesur ol, mücadelene devam et. E, değerlerine sahip çık, değerlerine sahip çık ve giden şeye de çok odaklanabilirsin. Bak kupa beşlisi. Onu da kaybettim, bunu da kaybettim, şunu da kaybettim. Şimdi kararlı olursan, burada bir de kupa dörtlüsü. Bak sana o kadar güzel bir nimet sunulacak ki hatta iki teklif birden sevgili Boğa burcu. İki teklif birden, iki fırsat birden. Daha çok on yedisinden sonra aldım ve onundan sonra da pek çok gelişme olacak pek çoğunuz için. Tamam mı? Bakın on yedi on arkadaşlar, tamam mı? Bu tarihe kadar birazcık dikkat etmenizde fayda var. Ee, bununla birlikte okey. Heh, tamam, şunu söylemiştim. Aileyle alakalı konular aynı şekilde. Aile konuları gündeminizde olabilir. Halledilmesi gereken konular, miraslı konular. Ayın ilk yarısına kadar birazcık çatışmalı, mücadeleci gibi geldi. Bir hırlaşma, hakkını vermek istemeyebilirler. Yani para konularına dikkat et diyorum ya, her türlü konuda. Herkes bireysel olarak bu etkiyi alsın lütfen. Kendi hayatınıza yorumlayabilirsiniz. Fakat onundan sonra ve on yedisinden sonra hak ettiğin şeyi alacaksın. Sadece mücadelenin arkasında dur ve çok tedbirli ol. Attığın imzalara kadar her şeye dikkatli davran. Mücadelenin peşinden git, korkak olma, cesur ol. Burada hak ettiğini alacaksın. Şimdi aynı anda iki işi birden halletmek. Bazılarınız bunda da çok yoruluyorsunuz ama yani burada bak şimdi arkadaşlar kupa dörtlüsü birazcık şeydir, silkelenmesi gereken bir durumdur. Hani bir ayağa kalk, bak burada bir fırsat var. Bu fırsatı da görmen lazım denilen bir durumdur. Burada çok kararsızlık yapma. Onu mu yapmalıyım, bunu mu yapmalıyım derken asıl fırsatı kaybedebilirsin. Çünkü burada sana gelecek olan çok güzel bir teklif var. Boğa, Başak, Oğlak, Balık, Akrep, Yengeç. Bu kişilerden gelecek olan çok güzel teklifler söz konusu. Aynı zamanda bir yay burcu var arkadaşlar. Hem işbirliği hem de aşk noktasında. Fakat yeni ve sıfırdan tanıdığın kişilerse dikkat et. Bu bir. İkincisi, geçmişte sana zarar veren, üzüntü veren, yani e, seni manipüle eden, ya biliyorsun hasta olduğunu biliyorsun ya da sıkıntılı olduğunu biliyorsun. Bu ilişkiler asla iptal. Buna dikkat et sevgili Boğa burcu. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Desen altına çıkan etki çok güzeldi. E, almamız gereken mesajları ve uyarıları aldık. Onun dışında zaten yani sevgili Boğa burcu parıl parıl parlıyorsun. Şimdi bakalım buradan buralardan gelecek olan mesajlar nedir diyelim. Gelecek olan etkiler nedir sevgili Boğa burcu arkadaşım için? Hemen şöyle bir bakalım. Başarı meleği. Oh, yani bir rahatlama geldi. Başarı meleği.
Ve güvenin eli arkadaşlar. Sevgili Boğa burcu, ne olursa olsun koruma altındasın. Bu yüzden hislerine güven, bol bol dua et, mesajlara dikkat et. Sen tedbirli olduğun sürece zaten hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Sanatla ilgili işler yapan arkadaşlarım çok ekstra farkındalık yaşayabilirsiniz ya. Çok böyle hani hobilerimi gerçekleştiremiyorum, yapmak istiyorum ama yapamıyorum diyen arkadaşlarım varsa bunun için de güzel fırsatlar da olacaktır arkadaşlar. Şimdi başarı meleği, başarı hedeflere ulaşmak ve odaklanmak. Sadece amacına ve hedefine odaklan. Zaten biz seni koruma altına aldık diyor. Ben ilahi korumaya çok inanıyorum. İyiliğe ve güzelliğe çok inanıyorum. E, bu tarafta kalan insanlardan olalım. Ve diyor ki güvenin eli. Destek, bak sana destek gelecek. Destek gelecek. Görünen veya görünmeyen. Kişiler sadece vesiledir arkadaşlar. Yani bize gelmesi gereken bir şey gelir. O kişi ve ya elçi gibi düşünün ya. Ondan gelen bir şey zaten. Tamam mı? Zaten ondan gelen bir şey. Kişiler vesiledir. Peki <clears throat> böyle bir şey oldu sevgili Boğa Burcu. O zaman bir de buradan bakalım, mesaj alalım Boğa Burcu arkadaşım için. Boğalara hiç kıyamıyorum. Böyle ya tabii hepimizin iyisi kötüsü var ama hani bir burcun has özelliklerini, özellikle güneş yükselen özelliklerini, has özellikleri taşıyan insanlar çok daha tatlı oluyorlar pek tabii ki. Ve arkadaşlar geldi diyor ki gizli lütuf. Gizli lütuf, bakın destenin altında ne geldi? <clears throat> Şimdi sevgili Boğa burcu, her şey her zaman göründüğü gibi değildir. Çok geçmeden her şeyin senin en yüksek hayrına olduğunu fark edeceksin. Ve burada ne var biliyor musun? Bak burada güvenin eli geldi ya. Güvenin eli geldi ya. Diyor ki bak bağlantı. Bağlantı. Birine karşı enerji dolu bir bağ hissedeceksin. Bu kişiyi görmek zorunda da değilsin. Ya da hani görmüşsündür, duymuşsundur, bir şekilde takip ediyorsundur. Belki bir şey vardır ama hani tam olarak bir şey ya bu, görebilirsin de. Hani bir şekilde bir bağlantın var. Bak şimdi birine karşı enerji dolu bir bağ hissedeceksin. Bu özel hayatın olabilir. Arkadaşlık ilişkisi olabilir. Bu kişiyle böyle bir şey yaparsan, böyle bir iş yaparsan benim de hayatıma çok tatlı etkiler olacak. Biliyorum, hissediyorum da diyebilirsin. Onun arkadaşlığı sana pek çok nimet getirecek. Arkadaşlar, veli mi deli mi diye, veli mi deli mi? Ya her şey olabilir. Ya bunu, o konulara girmek istemiyorum da. Zaten okuduğunuzda, araştırdığınızda ya da anlamak istediğinizde pek çok şey anlayabilirsiniz. Ee, Kimin senin hayatına ne getireceğini bilemezsin. Ve hiçbir şey göründüğü gibi değil. Biz sadece gördüklerimizi yorumlayabiliyoruz. Gördüklerimizi anlayabiliyoruz. Her surette olabiliriz ya da her meslekte olabiliriz. Her şeyde olabiliriz. Neticede her şey hepimiz, hepimize hizmet eden bir şey. Yani okey, <laughs> neyse bu, bu şekilde kısaca özetleyebildim açıkçası. Şimdi böyle bir durum var. Yani şunu söyleyeceğim. Şimdi veli mi deli mi derken yani deli gördüğün veli çıkabilir. Aa deli dersin, pasaklı dersin, pis dersin, tamam mı? Ama o çok başka bir şeydir, yani başka bir ruhtur. Birini bak, birine bakarsın işte çok ünlüdür, çok popülerdir, çok bilmem neydir ama başka bir şeydir içinde, anlatabiliyor muyum? Gibi gibi. Yani özellikle özel ruhlar, özel ruhlar, iyi ruhlar, ister ışık işçisi deyin, ister başka bir şey deyin, her kılığa girebilirler. Her kılıkta olabilirler. Neyse, şimdi o zaman bir de Lenormand alalım bakalım canım Boğa burcu arkadaşım için neler gelecek diyelim. Bakalım. Evet arkadaşlar, yolculuklar, seyahatler, yurt dışına çıkabilirsiniz. Yurt dışıyla bağlantılı işler, ticaretler noktasında şanslı olabilirsiniz ama e, genel etkilere bakarsak arkadaşlar astrolojik olarak da yani Şubat ayına kadar böyle çok fazla acele etmemenizde fayda var açıkçası. Böyle uzaktan gelen birileri, geçmişte özlediğin birileri aynı şekilde gelebilir. Aşman gereken bir dağ var sevgili Boğa burcu. Zaten şunu söylediğini biliyorum ya, ben neler aşmadım ki ya, ben neler aşmadım ki. Tek başıma ben neler aşmadım ki diyorsun sevgili Boğa burcu. Kimse yanımda yoktu. Başkaları bir şeyleri aşarken ben hep onların yanındaydım. Ama ben bir şeyleri aşarken kimse benim yanımda değildi diyorsun. Biliyorum sevgili Boğa burcu. Ama diyor ki aşman gereken bir şey var. Ve burada çok tatlı bir bakın on yedi on yedi leylek kartı, on yedi yıldız kartı on yedi. Özellikle on yedisinden sonra çok tatlı bir süreç. Taşınabilirsiniz. Belki bazılarınız evlilik süreci ya da evini yenilemeyle ilgili, ev almayla ilgili, kendi yuvanı bulmayla ilgili konularda gündemine gelecektir. Yani neticede burada bir, bir de geçmişi bak on, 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 süpürge on. Geçmiş yani karmik bir süreçte bitiyor aynı zamanda arkadaşlar. E, kılıç onlusu onlu da anlatır. Karmik bir süreçte bitiyor. Bak süpürüyorsun. Geçmiş ne varsa süpürüyorsun. Bu ay bence var ya her şeyi böyle bir toparlıyorsun, ayıklıyorsun. Ne varsa hallet. Ne varsa hallet sevgili Boğa burcu. Ama dengeli bir şekilde aklınla, zekanla, aklınla. Sen zaten bunu yaparsın. Arkadaşlar birer tane de bu kartlardan alalım mı? Daha tatlı olsun. Yani daha güzel mesajlar gelsin. Sevgili Boğa burcu arkadaşım için ne gelecek diyelim. Hemen şöyle bir açalım bakalım. Kalp evi geldi. Aman Allah'ım sevgili Boğa burcu, bu ay birilerinden böyle teklifler alabilirsin. Birileri sana böyle okey ama e, bu, yine de çok dikkat et. Özellikle on yedisine kadar. Tamam mı? on yedisine kadar yine dikkat et. Şefkat ya, bu normal kişiye duyulan aşktan da ziyade şefkat. Şefkat, merhamet, on yedisi, yirmi yedisi bu tarihler çok önemli olacak.
Şefkat, merhamet ve senin şefkatinin, merhametinin sana getireceği nimetler var. Ben buna çok inanıyorum. Zaten sağaltmak diye bir şey vardır. Çok kötü bir etki bile olsa sürecinde iyiysen o yumuşar. Yani başkaları çok ağır şeyler yaşayabilir. Sen sadece bir hapşırırsın mesela. Eşek yaparsın geçer gibi. Şefkat, peki o zaman şöyle bir bakalım. Demek ki bak sen birilerinden destek alacaksın. Senin de başkalarına yardımın olacak. Yani burada bir çok daha, daha da tatlı, daha da şefkatli olduğun bir süreç olacak senin için. Bakalım ne geldi? Irmağın ruhu, maceralara doğru yol koy, yola koymak. E, maceralara gidiyorsun. Zaten burada bir e, çok tatlı bir kartımız da vardı. Böyle yolculuklar, seyahatler, işte yeni eğitimler olabilir, yeni bir şeyleri keşfetmek de olabilir aynı zamanda sevgili Boğa burcu. Destenin altında arkadaşlar kavganın üzerinden çıkmak demiş Kartal. Kartal'ın hikayesini biliyorsunuz değil mi? Hani kargalar onu yemek isterken o en tepeye çıkarmış ya hep. Ee, bir sunucu hanımefendi bunu dillendirmişti. Çok popüler olmuştu bir ara. Ee, çok tatlı bir hanımefendiydi. Hani en tepeye çıkarmış ve or- orada kargaların nefesi yetmediği için patır patır ölürlermiş, düşerlermiş. Yani sen burada kavganın, curcunun üzerine çıkıyorsun. Kendi farkını yaratıyorsun sevgili Boğa burcu. Çok tatlıydı, çok tatlıydı ve seni yeni maceralar bekliyor. Aşk hayatın için, kariyer hayatın için. Bir de buradan alalım. İki kart geldi arkadaşlar. Ne geldi bakalım. Denizaltı, denizlerle ilgili çok mesaj aldık. Belki bazılarınız yüzmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. E, tabii ki böyle bir şey olabilir. Denizlerle alakalı bir konu e, gündemine gelecektir senin için sevgili Boğa burcu. Aynı zamanda izle ve bekle diyor ya. İzle ve bekle. Sen yapılması gerekeni yap. Sonra izle ve bekle. Yani daha ne desin? Ve papağan ruhu, sözlerine dikkat et. Bak dedim ya, iletişim dili. Şimdi hava etkisi çoktu. Şimdi bak iletişim dili. En başta söyledim ya, sözlerin dinlenecek falan fistan. Bunlara dikkat et dedim. Yani burada bir şeyleri dengeye getiremezsen, ama şu varken olması gereken bir şey varsa olur. O ayrı bir şey. Hani bir yerde bir şey söylemen gerekiyorsa, bir şey patlaması gerekiyorsa patlar zaten. Ama sen yine de hani kontrol edebiliyorsan tabii ki edeceksin. Sözlerine dikkat et diyor. Hani kötü bir şey söylemen sana kötü ün de getirebilir. Güzel bir şey söylemen güzel ün de getirebilir. Ayrıyetten gündelik hayatında da konuştuklarına ve dile getirdiklerine dikkat et diyor. Gerçekleşebilir. Tamam mı sevgili Boğa burcu? Hep güzel konuş, hep güzel, hep güzel konuşalım. Hepimiz güzel şeyler söyleyelim. Kötü bir şey varsa bunu hep birlikte toparlayabiliriz.
Bu şekildeydi sevgili Boğa burcu. Her şey gönlünce olsun. Sağlık, huzur, bolluk, bereket, keyif, neşe hayatını en güzel şekilde tezahür etsin. Sevdiklerin, ailen, evladı olan arkadaşların varsa evlatlarınla birlikte çok tatlı, çok keyifli bir ay olsun senin için. Hatta yıllar, ömürler olsun. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.